Merhabalar herkese. 25 Mart 2021 Perşembe günü A101 marketlere gelecek ürünleri hep birlikte inceleyelim. Birçok ürün var, fırsatları kaçırmayalım arkadaşlar. Samsung 55 inç 4K Curved Crystal Ultra HD televizyon 5699 TL. Toshiba 43 inç Full HD Smart LED TV 3199 TL. Huawei Y5 2019 cep telefonu 1599 TL. Cep telefonlarının da fiyatları uçmuş durumda arkadaşlar. Almak isteyenler alabilir. Amazfit Verge akıllı saat GPS'li konuşma özellikli 549 TL. Xiaomi Mi Wifi Pro sinyal yakınlaştırıcı 99,95 TL. SEG çamaşır makinesi 7 kilogram yıkama kapasitesine sahip 1000 devirli 2 yıl Vestel güvencesinde 1699 TL. SEG buzdolabı A+ sınıfında 300 litre brüt hacme sahip yine Vestel garantisinde 1699 TL. Samsung 23 litre mikrodalga fırın 2 yıl Samsung Türkiye garantili, güç seviyesi 6'ya kadar var, 579 TL. Arzum Blender Set 329 TL. Karbon dikey süpürge torbasız ve pratik kullanıma sahip 1 litre toz kapasitesi 5 metre kablo uzunluğuyla 3 yıl garantili 189 TL. Kiwi cam su ısıtıcı kablosuz 360 derece kullanıma sahip, susuz çalışmama koruması var. 2 yıl garantili 99,95. Kiwi elektrikli sefer tası yine iş yerine giden kişiler yemeklerini evden götürüyorlarsa ya da korona döneminde yine dışarıdan yemek istemiyorlarsa bu çok kullanışlı olabilir. 99 lira 95 kuruş. Singer overlock makinesi 999 TL. PoloSmart yüz temizleme seti 29,95. Siyah nokta temizliği, yüz masajı, peeling, cilt gençleştirici başlık, yağlı ciltler için fırça, yüz masaj başlığı var. Kullanışlı güzel bir ürün 29,95. Kiwi waffle makinesi yapışmaz kaplamalı waffle plakalarıyla 89,95. Kiwi seramik tabanlı ütü 99,95. Aprilla vücut bakım ve tıraş makinesi 59,95. Bir adet AA pil ile çalışıyor. Yine 2 yıl garantili. Aprilla şarjlı epilatör 79,95. Yine 2 yıl garantili. Aprilla kablosuz akıllı banyo baskülü maksimum 180 kilogram ağırlığı taşıma kapasiteli, temperli cam yani kırılmaz cama sahip. 2 yıl garantili 89,95 ve vücut analizi yapabiliyor. Bu önemli.
Bestway otomatik çift kişilik koltuk yatak şezlong 599,95. Metal damla tipi salıncak 699 lira 95 kuruş, 110 kilogram kapasiteye sahip taşıma kapasitesi 2 yıl garantili. Gölgelikli salıncak geliyor. Yine bahçelerimizde, balkonlarımızda kullanabiliriz. 399,95 TL. Sandalye masa seti kamp sandalyesi olarak yine kullanılabilir. Arabanın arkasına at ya da bahçede küçük alanlarda 229,95 kuruş. Kamp sandalyesi katlanabilir 59,95. Ahşap kollu plaj piknik sandalyesi 59,95. Katlanabilir alüminyum kamp masası 69,95. Pavillo Airbed tek kişilik şişme yatak 79,95 ve terletmeyen yüzeye sahip bir adet de tamir yaması var içerisinde. Katlanabilir alüminyum kamp sandalyesi yine 89,95. Dağcı kamp çantası 69,95. Free Camp Senox kamp pompası 49,95. Bestway boyun yastığı 9,95. İki kişilik kamp çadırı 99,95. Volta elektrikli motorlu bisiklet 1399 TL. Go Smart Bluetooth kulaklık 59,95. Go Smart Bluetooth kulaklık yine farklı bir şekliyle farklı özelliklere sahip 59,95. Go Smart Spor Bluetooth kulaklık 34,95. Go Smart kulak içi kulaklık 12,95. Go Smart makaron kulaklık 9,95. Bluetooth kulaklık yine Go Smart'tan 22,95. Go Smart USB kablo çeşitleri 9,95. iOS ve Type-C seçenekleri var. Go Smart üçü bir arada USB kablo yine Android, iOS, Type-C uyumlu 14,95. Go Smart Power Bank 10.000 mAh, iki tane USB çıkışı var. Micro USB ve Type-C girişleri var 49,95. Go Smart 20.000 mAh Power Bank 79,95. Yine micro USB, Type-C ve 2 adet de USB çıkışı var. Go Smart telefon tutucu tüm modellere uyumlu 12,95. Go Smart mıknatıslı telefon tutucu 8,95. 3 kapaklı gardırop beyaz 299,95 kuruş. 4 kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap 229,95 kuruş.
4 raflı çok amaçlı dolap 199,95 kuruş. Aşılı kokulu gül 14,95 TL. Bay kol saati çeşitleri 49,95. Toka çeşitleri adedi 2,50'den başlıyor. Farklı çeşitleri var. Taç toka çeşitleri. Düğün sandalyesi 64,95 plastik. Ahşap ayakkabılık minderli 95 TL. Oyuncak sesli müzikli direksiyon 22,95. Oyuncak büyük tabanca 32,95. Oyuncak Ozibox yumurta çeşitleri adet olarak 12,95. Oyuncak sesli müzikli ışıklı mikrofon 3 adet AA pil ile çalışıyor 24,95. Oyuncak tavalı pizza 24,95. Boyama kitapları adet olarak tanesi 2,95. Alişan Kapaklıkaya kitapları 7,95. Paros Dali çalışma ve aktivite masası çocuklar için yine kullanışlı bir ürün 49,95. Luminarc servis tabağı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı ölçüleri farklı fiyatlara sahip. Şimdi bu seride ondan bahsedeceğim. 29 santimetre olanı 15,95 ve bu tabaklar gerçekten çok güzel. Bulaşık makinesinde yıkanabilir, mikrodalga fırında kullanılabilir. Temperli özelliğiyle kırılmaya ve çizilmeye karşı ekstra dayanıklı. Buzluktan mikrodalgaya direkt alınabilir, yani şoka dayanıklı. Kadmiyum ve kurşun içermiyor. 29 santimetre olan 15,95, 25 santimetre olan 11,50 adet fiyatı, 21 santimetre olan 10,50, 17 santimetre olan 8,50. Desenli pipetli matara adedi 5,95. Seramik kase adedi 4,95, yine bulaşık makinesinde yıkanabilir. Bu özellik önemli. Şal desenli cam meyvelik adet 32 santimetre ölçüsünde 19,95. Metal tepsi adedi 35 santimetre ölçüsünde ve adedi 5,95. Cam kare kavanoz 2 litre ölçüsünde 14,95. Yine cam kare kavanoz 1,6 litre kapasiteye sahip 11,50. Karma cam ürünler geliyor yine farklı renk seçenekleriyle arkadaşlar. Süt şişesi 250 cc, şekerlik 210 cc, kristal baharatlık 210 cc ve limonluk 425 cc ölçülerinde adedi 2,50. Dolap içi düzenleyici raf geliyor 9,95. Bunlar da raflarımızı dolaplarda kullanışlı kullanabilmek için güzel kurtarıcı ürünler oluyor.
Cam saklama kabı adet olarak 2,95 200 cc'lik kapların ölçüsü. Mikser sürahi 2 litre hacme sahip 14,95. Hazneli rende farklı renk seçenekleriyle 5,50. Rok meyve bıçağı altılı 11,50. Ahşap kaşık üçlü, metal çırpıcı ikili 7,95. Ahşap bank havluluk 9,95. Ahşap standlı tüp baharatlık altılı 18,50. Has cevher tencere seti 6 parça çelik gövde indüksiyon kapsül tavanlı yine 145 TL. Ahşap standlı masaüstü baharatlık 59,95. Döküm kek kalıbı Nehir marka çeşitleri var yine 55 TL. Sinbo profesyonel narenciye sıkacı 85 TL, 2 yıl garantisi var. Egzersiz bantlı trambolin geliyor Triathlon marka 279,95 TL. Fox marka Body Fit dikey bisiklet 699,95, yine 2 yıl garantili 90 kilogram taşıma kapasitesine sahip. Fox marka katlanabilir mini bisiklet 199,95 kuruş. Bu spor aletleri yaza fit girmek isteyenler için gayet kullanışlı olacaktır. Triathlon atlama ipi 9,95. Yine aynı markanın jimnastik lastiği var 14,95. Kol, omuz, sırt, göğüs ve bacak antrenmanları için. Dumbbell seti 2 tane 5 kilogramlık olarak 39,95. Triathlon kelebek, kol, bacak, karın çalıştırıcı 29,95. Kapı barfix barı 39,95. Triathlon bel inceltici disk 44,95. Egzersiz matı 180'e 60 cm ölçülerinde çift taraflı kullanılabiliyor 39,95. Triathlon masa tenisi raketi 2 raket ve 3 pimpon topu 12,95. Triathlon pimpon topu altılı 3 beyaz 3 turuncu 4,95. Triathlon dart seti 6 adet dart oku sete dahil çapı 43 cm 27,95. Kappa sporcu tişörtü M, L ve X large bedenlerinde 34,95. Kappa bayan tişört S, M, L beden ölçülerinde 34,95. Bay eşofman takımı yine M, L ve XL 109 TL.
Bayan tight'lı eşofman takım S, M, L ölçülerinde 99,95. Kappa Bay spor ayakkabı 40'tan 43 numaraya kadar seçenekleri var 79,95. Kappa bayan spor ayakkabı 37 ile 39 numara arası 79,95. Silk and Blue bayan sporcu mikro sütyen 19,95. Doremi bayan seamless sütyen yumuşak kap siyah beyaz renkleri var 21,95. Yine Doremi Seamless ince askılı büstiyer 10,95. Doremi Seamless bayan slip dikişsiz siyah beyaz ten rengi seçenekleri var 8,95. Silk and Blue bayan pamuklu balensiz sütyen beden seçenekleriyle 18,95. Doremi Seamless bayan boxer dikişsiz siyah ve ten rengi seçenekleri var 9,95. Doremi bayan Seamless Tight dikişsiz 24,95. Doremi Seamless erkek boxer dikişsiz 13,95. Silk and Blue by havlu bel boxer ikili pamuk arkadaşlar 16,95. Silk and Blue by patik çorap üçlü 6,95, farklı renk ve desenleri var. Silk and Blue by bayan çorap yine üçlü 9,95. Silk and Blue by bayan spor havlu çorap üçlü 9,95, yine farklı renk ve desenleri var. Ve sırada aldın aldın ürünlerimiz var arkadaşlar. Yörükoğlu tam yağlı beyaz peynir 1 kilogram 35,95 yerine 25 lira 25 kuruş. Marmara Birlik Gold az tuzlu siyah zeytin 800 gram 31,90 yerine 19,95. Yörükoğlu tereyağı 1 kilogram 69,90 yerine 48,95. Doktor Oetker dondurulmuş karışık pizza 37,90 yerine 26,50. Balık Dünyası dondurulmuş temizlenmiş hamsi 500 gram 14,90 yerine 9,95. Ve son olarak arkadaşlar Milka çikolata çeşitleri 100 gram ve 80 gramlık 9,95 yerine 5,95. Dancake Hindistan cevizli bu 24'lü paket arkadaşlar 24 TL yerine 14,95. Le Petit Marseillais katı sabun çeşitleri ise 125 gramlıklar 8,50 yerine 3,95. Umarım memnun kalmışsınız, videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İndirimli videolardan haberdar olmak için kanala abone olursunuz. Daha önce beğendiğiniz, kullandığınız ürünler ya da memnun kalmadığınız ürünlerle ilgili yorumlarınızı aşağı yazabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.